Arkadaşlar e, bir gün Doğan abi diye birisi var işte.
Merhaba.
Ve e, o bir milyon tane T N T patlatacak.
bir milyon tane yapmak imkansız. Ne? Yazıksa olmuyor. dört bin doksan altı blok T N T.
Tamam. Patlat.
dört bin.
Haydi bakalım, patlattım gitti.
Oh, uzaklaşalım.
Arkadaşlar bunu nasıl yaptığımı sorun komut bloklarıyla.
Patlattım gitti.
Oha! Oyun çöktü arkadaşlar.
Benimkisi...
Oh, T N T şeyi yağmuru.
Aynen.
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 Oyun çöktü.
Şu an gökten T N T yağıyor ve gördüğünüz gibi. Ha.
Bunda bunda takıldı oyun.
T N T patlayacak, düşecek. Sonra yeniden patlıyor, sonra yeniden düşüyor. Sonra yeniden patlıyor. Öyle.
Oh, T N T. Neyse benim iPad'im güçlüdür.
Bekle, birazdan bitecek T N T yağmuru. Bende de kasıyor ama bak benimki çökmüyor. Bekle.
Çünkü sen o, sen sen ona en son sürümünü yükledin ha.
What?
Oha!
Glitch, glitch, glitch. Oha, fırlattı beni lan.
Oo, her yer iğrenç. Her yer çok tuhaf oldu.
Diamond bulduğumuzu düşünsene.
Evet.
Darkroom'dan bir sürü diamond çıkıyor.
Bir tane daha var şurada.
E tamam. Güzel.
Ben lavların içindeki sığınağıma giriyorum.
Ne? Dur ben de bakacağım.
Daha fazla yapabilir misin? iki bin, iki, iki bin, e, iki bin beş yüzden.
Lavların için.
Kanka daha fazla yapsana.
Aynen, az önceki yaptığından daha fazla yap.
Aynen daha fazla.
Patladı mı hepsi?
Oo, bu ne?
Aha.
Bu ne?
Kır obsidyen. Kırma.
Neden?
O benim sığınağım.
E çok. E, o komut bloğu var.
Hayır kırma.
Neden?
Kırma kırma.
Ya ben araba yapmak istiyorum komut bloğuyla.
Kırdı, helal olsun. Ha sığınağını kırıyor.
Bir şey değil. Tamam. Bu dünya ben bu dünya bok oldu.
Oha. Bu dünya sıçtı.
Arkadaşlar patlamasını gördünüz mü?
Bu dünya sıçtı.
Ve sadece bakın. Oo, bakın daha patlıyor. Oo. Tek hayatta kalan bu ev.
Ha.
Tek hayatta kalan bir ev kaldı. Dünya rekorlarına girdi. Tek bir ev kaldı. Baksana hayat.
Yo bir ev değil, orada da bir tane. Aa.
Hepsi öldü. Oo dünya.
Dünya.
Oo.
Ay. Ya itici mi?
Kaan gel gel gel.
İtici bebek. Bak bu benim itici bebek. Bak.
İtici bebek. İtici bebek ne?
İtici o itici ya.
Teacher, burada bir bebek var.
Kurtarma beni.
Ya bütün evler ölmüş.
Sen ben de dışarı geliyorum.
Arkadaşlar bugünlük video bu kadar. Beğenmeyi unutmayın. Aa bak. Çok güzel su var şurada.
Ay git. Evet, çok güzel gözüküyor değil mi?
Evet. Bak bak şu.
Sen Pixel Bamba Pro musun?
Uzaktan bakınca öyle oluyor. Evet arkadaşlar bugünlük video bu kadar. Beğenmeyi